Şimdi de Ö ve O harfimize çalışıyoruz. Burada da hilalimizi büyük çiziyoruz. Hilalimizi büyük çizdiğimiz zaman yuvarlak. İstersen burada dururum. Yukarıdan tekrar tersinden yaparım. Bu bir. Böyle yapmam. Bulduğum yerde tekrar kalemi oynatmadan bu şekilde yaparım. Bu iki. Ya da aynı şekilde yaparım. Buradan ortadan burayla birleştiririm. Şöyle güzel bir ahenk olur. İstersen buradan böyle devam ederim. Bu bir tanesi ama ben bunu kullanıyorum. Hoşuma giden. Şuradan devam ederim. Böyle yaparım. Daha hoş, latif duruyor. Küçüğü değişmiyor. Küçük bu şekilde oluyor. Bir şey daha var. Bir tane şu var. Bu isteğinize bağlı, fark etmiyor. Bu şekilde. P'ye de çalışalım. P aynı şekilde düz çıkışını yapıyoruz. Keskinlikle bitiriyoruz. Sonra aynı B'de olduğu gibi büyük P'miz böyle oldu. Süslü onları buradan verebiliriz. Küçük P nasıldır? Küçük P aynı şekilde şuradan çentik çiziyorum. Dönüyorum. Küçük P oldu. Evet, R harfine geldik. R harfinin çeşitleri çok. Onun için kendi isim olduğu için, ismim olduğu için ne yapıyorum? Farklı desenler çizmeye çalışıyoruz inşallah. Normalde nasıldır? Klasik olanı bu şekildedir. R harfidir. Tabii ben bunu kullanıyorum. Hayır, kullanmıyorum. Bu da R harfidir. Bu şekilde. Küçük R nasıldır? Küçük R şu şekilde ya da şu şekilde. Gel gelelim kullandığım R harfi. Bu R harfi biraz değişiktir. Ortada ne yapıyorum? Ortadan geliyorum şöyle. Şuradan. Şuradan yapıyorum. Sıkıntı kalmıyor. Diğer harflere de bunu kullanabiliriz. Yani P'ye de kullanabiliriz. Bu hangisini? Yani şöyle. Şöyle bunu kullanabiliriz. P, R olabilir burada. Tam dur.